Kayyumlara doğru mu gidiyoruz?
Çünkü iktidarın yapılacak başka bir şeyi yok.
Böyle kardeşlik olmaz. Bir yazıya onlar rahatsız oluyor, biz memnun oluyoruz ama onlar rahatsız oluyorlar. İstemiyoruz, onun silmesini istemiyoruz.
Ama yani silmeseler daha iyi çünkü sonuçta Kürt halkıyız biz.
İngilizce, Arapça, burada olmayan ırklardan gelip yazısını yazıyor, Kürtçe yasaktır. Yok öyle bir şey yasak tanımıyorum.
Kürtçeyi kaldırayım. Niye Kürt'ü kaldırıyorsun? Kürtçe konuşmayı. Sonuna kadar konuşur. Kürttük. Kürt oğlu Kürttük. Ona dert olsun.
Kürt'e tahammül etmiyorlar. Kürt ve Kürdistan'ı savunmayan, tanımayan insan demokratik değildir. Demokrasi de yoktur. Şimdi ben kendi kimliğimle gurur duyuyorum. Kürt olduğum için de gurur duyuyorum. Ama beni tanımayan zihniyeti, beni tanımayan sistemi ben de tanımam.
O yazıların silinmesi antidemokratiktir yani. O nedenle tasvip etmiyoruz, uygun da bulmuyoruz. Yani onun için yasalına girişimler varsa gerekli sivil toplum örgütleri bununla ilgili girişimlerde bulunsunlar. Biz de destek oluruz yani.
Bizim dilimizdi. Biz Kürt olduğumuz için, halkımız da bu dili konuştuğu için olması gerekeni belediye yapmıştır. Çünkü bir halk zaten dili üzerine yeşerir. Biz de kendi Kürtçemizin üzerine yeşermek istiyoruz. Onun için devletin bu sistematik bir şekilde bu tür yasaklarını biz tanımıyoruz ve doğru da bulmuyor ve kınıyoruz açıkçası.
Diyarbakır'da yaşayan halkın %90'ı yani ana dili Kürtçe ve Kürtçe konuşuyor. Bu kentin tabii ki de Büyükşehir Belediyesi'nin veya diğer belediyelerin yolların üzerinde ve tabelalarda Kürtçe tabelalar oluşturmaları gayet normaldir. Yani bunun silinmesi, hele hele polis eşliğinde silinmesi gerçekten çok utanç verici bir şeydir. Yani orada herhangi bir politik, siyasi bir şey yoktur. Yani oradaki tek şey önce yayalar. Yani önce yayalardan nasıl bir bölücülük, nasıl bir ayrımcılık çıkar bunu anlamış değilim yani.
Tasvip etmiyoruz, onaylamıyoruz, yanlış buluyoruz. Yani uygulama iyiydi, doğruydu. Yani her dilde yazılabilir. İngilizce yazılıyor veya başka dillerde yazılıyor da niye Kürtçe yazılmasın? Yani ana dilimiz Kürtçe. O nedenle o yazıların yazılması iyiydi, olumluydu. Eğer siliniyorsa o da yanlıştır. Uygulama da ne gerekçeyle siliniyor o da anlayabilmiş değilim ama sanırım hukuki de değil yani.
Yani ama Kürt değilim ama ben her şeye saygı duyuyorum. Değil mi? Biz de bunların içinde yıllardır yaşıyoruz ama kimse bize siz niye Kürt değilsiniz demiyorlar.
Kürt olduğu için halay çekiyor, ondan suç sayıyorlar. Yoksa bir halay, her yerde halay çekme suç mudur?
Halay çekmek suç değil, Kürtçe konuşmak suç değil.
Ya o öyle iş mi olur ya? Şarkı, türkü söylemek, halay çekmek yasak olur mu?
Biz yasaklar içinde büyümüş, alışmışık. Ben 1402'liyim. Tamam. Ömür boyu ben. Ana baba eş hakkından ben menim. Hiçbir hakkım yoktur. Böyle bir yasa uygulandılar. Yalnız kimlik bana verdiler. Tece kimliğim var, başka bir şey yok.
Aslında sistemin ya da devletin Tanrı'yla sanki bir sorunu var. Niye Kürtleri yaratmışsın gibi, niye bunların dili varmış gibi. Onun için bence biz kendi daha gür, daha gür bir şekilde şarkılarımızı haykırmalı, halaylarımızı daha da uzun uzun yapmalıyız. Bu konuda da ben kınıyorum, doğru bir şey değildir. Ve bence bütün Kürtler daha coşkulu halayla el ele tutuşmalıdır.
Ya şimdi bu konjonktürel bir şey bu. Belediyeden iş aktif feshedilen işçilerle birlikte demokratik hakkınızdır, anayasal hakkınızdır diye gelip oturan emniyet müdürleri varken atıyorum işte Ankara'da 5 tane 10 tane gösteri yapan genç bayana saldıran polisler de aynı polisler yani. Ha bunlar o süreçle alakalı bir şey, biraz konjonktürel bir şey ama yani bunların uygulanıyor olması yerleşecek yani Türkiye'de demokrasinin tarihi ve tarihçesi belli.
Her milletin bir kültürü var. Halay denilince Kürt halkının kültürünün temel taşlarından bir tanesidir diyoruz. Yani Kürtlerin vazgeçilmez bir unsurudur. Düğünlerinde, mutlu günlerinde, yani nasıl anlatayım bilmiyorum. Yani mutlu olduklarında halay çekerler. Yani bunun dediğim gibi aynen Kürtçe yazılar gibi bunun herhangi bir siyasi politik bir şeyi yok. Yani bu tamamen kültürel bir unsurdur. Ve halay çeken gençlerin gözaltına alınması gerçekten kabul edilemez yani.
İmralı tecridi kalkmadan, İmralı'da görüşmeler başlamadan Kürtleri ikna edemezsiniz. Onun için muhatabımız barış temsilcisi Abdullah Öcalan'a gitmeniz gerekiyor. Abdullah Öcalan'la masa kurmanız gerekiyor. Böylece Kürtler sizinle barışmayı kabul eder.